Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Eşref Rüya dizisinin yeni bölümü yine hepimizi ekran başına kilitleyecek. Ama başlamadan önce hemen küçük bir ricamız var. Eşref Rüya dizisinin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin, yorumlara devam etsin yazsın ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Sizce dizi uzun yıllar devam etmeli mi? Yoksa final zamanı geldi mi? Hadi yorumlarda buluşalım. Şimdi bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Kimler diziye veda ediyor? Kimler katılıyor? Eşref'in hayatında neler değişiyor? Eşref Rüya dizimiz çarşamba akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Her bölümüyle sosyal medyada gündem oluyor. Bu haftaki bölümde yine büyük sürprizler bizleri bekliyor. Öncelikle dizimize yeni bir karakter, Ayten dahil oluyor. Faruk'un geçmişinde derin izler bırakan, bir türlü unutamadığı büyük aşkı Ayten yeniden karşısına çıkacak. Faruk, Ayten'in dönmesiyle adeta sarsılacak. Gizem Kava'nın canlandıracağı Ayten karakteriyle birlikte Faruk'un sınavı başlıyor. Artık onun için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ayten'in gelişiyle dizideki dengeler tamamen değişecek, yeni ittifaklar kurulacak, eski sırlar açığa çıkacak. Sizce Faruk bu kez Ayten'e dayanabilecek mi? Gelelim bölümü merakla bekleten diğer olaya. 19. bölümün finalinde yaşanan o büyük patlama herkesin aklını karıştırdı. Dinçer öldü mü? Eşref, gizemli düşmanını yok ettiğini sanıyor ama işler göründüğü gibi değil. Patlamadan sağ kurtulan Dinçer, intikam ateşiyle geri dönüyor. Eşref onun yaşadığını bilmeden hayatına devam ederken, Dinçer gizlice planlarını yapmaya başlıyor. Eşref'in zafer sandığı şey aslında yeni bir kabusun başlangıcı olacak. Sizce Dinçer bu kez ne yapacak? Bir yanda Eşref'in düşmanları çoğalırken, diğer yanda Kadir'le arasında büyük bir savaş başlıyor. Yetimlerin başına geçmek isteyen Kadir, Eşref'i devirmek için her şeyi göze alıyor. Fakat Eşref pes etmiyor. Kaybettiği her şeyi geri almak için büyük bir mücadele veriyor. Yeni bölümde Eşref yetimlerin başına yeniden geçecek. Bu sahne hem duygusal hem de gurur verici olacak. Ancak bu gelişme Kadir'i çileden çıkaracak. Kadir deliye dönecek ve Eşref'i öldürmek için büyük bir plan hazırlayacak. Artık iki eski dost düşman olacak. Sizce bu savaşta kim kazanacak? Eşref'in yanında bu süreçte en çok zarar gören kişi Nisan olacak. Nisan'ın başına çok kötü olaylar gelecek. Eşref onu her fırsatta korumak isteyecek ama bazen kader engel olacak. Dinçer'in kötülükleri, Kadir'in planları derken Eşref ve Nisan için zor günler kapıda.
Bu olaylar onların aşkını güçlendirecek mi yoksa ayıracak mı? İzleyiciler bu sahneleri nefesini tutarak izleyecek. Ayrıca dizimize yepyeni karakterler de dahil olacak. 19. bölümden itibaren Saliha karakteri diziye giriş yapıyor. Saliha'yı Bilges Kural canlandıracak. Saliha, Hafize Anna'nın torunu olarak karşımıza çıkacak ve Eşref'in hayatında çok önemli bir yere sahip olacak. Onun gelişiyle birlikte geçmişteki sırlar bir bir ortaya dökülecek. Saliha'nın yaşayacağı olaylardan sonra Eşref'in başına çok kötü şeyler gelecek. Bu da dizinin temposunu daha da yükseltecek. Fakat en büyük bomba Hıdır'la ilgili olacak. Son bölümün finalinde izleyicilerin aklını kurcalayan o soru sonunda cevap buluyor. Hıdır, kimin babası? Yeni bölümlerde bu büyük sır açığa çıkacak ve Hıdır'ın aslında Kadir'in babası olduğu ortaya çıkacak. Bu gelişme dizideki tüm dengeleri alt üst edecek. Baba oğul karşı karşıya gelecek, geçmişin hesapları tek tek sorulacak. Bu sahnelerde duygular adeta taşacak. Sizce Hıdır ve Kadir barışacak mı yoksa birbirlerini yok mu edecekler? Eşref'in düşmanları çoğaldıkça o da daha güçlü bir şekilde savaşacak. Dinçer'in hain planlarına, Kadir'in öfkesine ve Hıdır'ın sırlarına rağmen ayakta kalmaya çalışacak. Eşref'in "O herifi canlı istiyorum" dediği sahne bu bölümün en gergin anlarından biri olacak. O gizemli düşman kim? Eşref sonunda onu yakalayabilecek mi? İzleyiciler bu sahneyi izlerken kalpleri yerinden çıkacak. Eşref Rüya dizimiz sadece entrikalarıyla değil, aynı zamanda duygusal yönüyle de öne çıkıyor. Her karakterin geçmişinde gizli bir yara, söylenmemiş bir söz var. Ayten'in dönüşüyle birlikte eski yaralar kanayacak, yeni hesaplaşmalar başlayacak. Eşref'in iç dünyasında fırtınalar koparken Nisan ona umut olmaya çalışacak. Ancak her umut beraberinde bir tehlike de getirecek. Bu bölümde hem gözyaşı hem de aksiyon bir arada olacak. Eşref'in yetimlerle yeniden buluştuğu sahne seyircilere eski günleri hatırlatacak. O çocukların gözlerindeki sevgi ve güven, Eşref'in neden bu kadar mücadele ettiğini bir kez daha gösterecek. Belki de Eşref'in en büyük gücü onları asla yalnız bırakmaması. Sizce Eşref tüm bu zorluklara rağmen yine dimdik ayakta kalabilecek mi? Eşref Rüya dizisi bu sezonda zirvedeki yerini korumaya devam ediyor. Her yeni bölümde izleyicileri ekran başına kilitleyen sürükleyici hikayesiyle büyük beğeni topluyor. Gelecek bölümlerde hem veda edeceğimiz karakterler olacak hem de sürpriz yeni yüzlerle tanışa.